5 dakikada gündemden merhaba. Bugün konuğumuz Mağaza Market Sendikası Örgütlenme Koordinasyonu Üyesi Doğan Can Aras. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi mağaza işçileri Twitter üzerinden seslerini duyurmaya çalışıyorlar ve çalışma saatleri, çalışma koşulları ile ilgili yaşadıklarını paylaşıyorlar. Biz de bugün Doğan Can Bey ile beraber bu konudan bahsedeceğiz ve mağaza çalışanları neler yaşıyorlar onları anlatmasını rica edeceğiz.
Evet, yani sizin de dediğiniz gibi hakikaten yani bütün market zincirinde çalışanlar yani birbirine benzer problemler yaşıyorlar, ciddi problemler yaşıyorlar. Yani zaten pandemi öncesinde de aslında belli sorunlar, belli hani kronik sorunlar vardı bu market zincirlerinde. Fakat pandeminin de getirdiği zorlukla bunlar daha da fazla hale geldi. Hani daha somutlaştıracak olursak, yani biz yani şu anda sendika olarak neredeyse 2,5-3 aydır market ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Ve şu vakte kadar 330 tane şubeye yakın yeri gezdik. Ve yani çoğunlukla tabii ki de işçiler şu problemlerden yakınıyorlar. İş çok, çalışan az. Yani bu şubelerin hakikaten iş yükünü kaldıracak personel sayısı yok. Ve bu durumdan kendi yani işçiler de bunun sonucunda daha fazla diyelim ki mesailerin dışında çalıştırılmaları gibi bir durum oluyor. Daha sonra yani belli iş yükü orada mağaza sorumluların ve bölge sorumluların mobbingine maruz kalıyorlar. Belli işlerin yetişip yetişmemesi gibi problemler oluyor. Yani ardından diyelim ki işçinin mesaisinin bitimine yakın bu tabii ki marketlere mallar geliyor. Bunların alınması gerekiyor vesaire. Sevkiyatlar geliyor. Tabii ki de bu sevkiyatların bu saatte gelmesi bir örnek olarak diyorum. Yani işçinin aslında kendi mesai saatinin dışında yapması gereken bir şey değil. Fakat yani bunu bir şekilde yani işçi yaptırmak için o marketleri, sorumluları, patronları ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii bir örneğin. Bunun dışında tabii yani iş tabii ki de uzayabilir. Belli mesai saatlerinin dışına da çıkabilir. Ama bununla ilgili de tanımlanan belli şeyler var. Bu işçinin puantajına yansımalı, ek ücrete tabi tutulmalı. Fakat bunlar da gerçekleşmiyor. Ve bunun tabii sonucunda da hep şunu görüyoruz yani işçiler sesini duyurmak istediği vakitte tam olarak yani bunu nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü bu marketlerde sürekli tabii bizim gezdiğimiz yerlerde işçiler şunu anlatıyor. Yani biz sendik olarak gittiğimizde böyle bir sendika var. Sizi ziyarete geldik. Sorunlarınız nedir? Problemleriniz nedir dediğimizde tabii belli marketlerde işçiler çekinebiliyorlar. Kimisinde sana sorunu dile getirebiliyorlar, anlatabiliyorlar. Tabii bunun sebebi de şu, işçilere sendikanın yasak olduğu, yasak olmadığı ve sendikalı olmanın suç olduğu anlatılıyor ama böyle bir durumun gerçekliği yok. Biliyoruz yani bu ülkede bir sürü iş alanında, sektörde sendika var. İşçiler sendikalı olmaya çalışıyorlar, sendikada örgütlenmeye çalışıyorlar. Yani bu marketlere gelince mi böyle? Yani marketler bu yasaların dışında mı bir şeye sahip, özelliğe sahip? Yok. Değil. Burada da aynı şekilde böyle durum. Ama yani tabii ki de bu işlere anlatıldığında, edildiğinde işler bunun böyle bir şey olduğunu hakikaten yani bunu öğrendikten sonra işlerde neler yapabileceklerini düşünüyorlar. Tabii biz işçilere bu hani market sektöründe yani onlar tabii bize sorunlarını anlatıyor. Biz de onlara ya bunlara karşısında neler yapabilirler, çözümler neler olabilir bunu hani anlatmak adına elimizden geleni yapıyoruz. Tabii yakın zamanda hani bu şimdi pandeminin artık normalleşmeyle ilgili adımlar vesaire atılıyor. Cumhurbaşkanlığı anlattı işte Mart ayında kademeli olarak bu yasakların kaldırılması vesaire gibi bir durum. Bunun ardından şeyi gördük yani A101 market bu iş çalışma saatleriyle ilgili bir şeyi tanımladı, süre tanımladı. Yani iş başlangıç saatinden daha erken bir saatte, yani saat 7.30'da işlerin işbaşı yapmasını hani şey yapan, öngören bir şeyi duyurdu. Tabii ki de bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Saat 7.30'dan 9'a kadar çalışacaksınız. Zaten hani belli tanımlanmış bir süre var. 8 saat kadar. A101 bunun dışına çıkmaya çalıştı ve tabii bu işler arasında bir tepkiye sebep oldu. Biz sendik olarak da bunun takipçisi olacağımızı söylüyoruz. Bununla ilgili de zaten bir çalışma başlattık. A101 koordinasyonu işleriyle birlikte. Yani tabii ki de bu sorunların çözümü şu anda hani işlerin sendikalı olmasından öncelikli olarak, yani işler sendikalı olmalı ki, bir birlik kurmalı ki bu sorunlar karşısında çözümler üretebilsin, mücadele edebilsin. Yani bizim işçilere çağrımız budur. Mağaza Market Sendikası da her işçinin, yani sendika üye olmasa bile her işçinin yaşadığı problemler karşısında bize yani ulaşabilmeleri mümkün. Bütün iletişim kanallarımız açık. Yani onlarla 7/24 iletişim halinde olabiliriz. Tabii bizim kendi sendikamızın üyeleri bölgelerde marketleri gezmeye devam ediyorlar. Bundan da haberdar olabilirler. Bize sosyal medyadan ulaşabilirler. İletişim kanallarımızın hepsi açık. Web sitemiz var. Raporlar yayınlıyoruz oradan. 2 gün önce bir raporu yayınladık. Aralık ayından şu güne kadar bütün yani yaptığımız iş yeri ziyaretleriyle ilgili bir rapor yayınladık. Böyle bir rapor var. Yani bunu elden ele tüm market işlerini yaymaya çalışıyoruz. Yani bizim şu andaki hedefimiz yani işçilerin bu sorunlar karşısında neler yapabileceğini bilmesi ve harekete geçebilmesi. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bir de özellikle şunu da sormak isterim. Sendikanızın paylaşımlarında dikkatimi çeken şey hep bir köle değiliz, kölelik vurgusu yapıyor. Hatta bununla ilgili de bir bildiğim kadarıyla bir hashtag de belirlemiştiniz. Onun da bir neden mesela bu seçildi diye alabilirsek detayını.
Dolayı ya hakikaten yani günümüzün hani sonuçta kölelik kavramını biliyoruz. Ama tabii ki de dünyada hani tarihsel olarak bildiğimiz gibi hani Kölelik kaldırıldı deniyor ama yani şu anda kapitalizm diye de bir gerçek var. Hakikaten yani onun dünyası içerisinde de bir kölelik düzeni şu an yaratılıyor. Yani belli anlattığım sorunlar karşısında işçiler zaten bir birlikte tepki veremediği için, buna da bireysel çözümler üretemediği için yani geriye dönmeksizin sürekli yeni yeni problemlerle karşılaşıyorlar. Yani patronlar zaten bu marketlerin patronları ya da sorumluları bunu bilerek de yani ne kadar işçinin hakkını gasp edebilirse, ne kadar uzun süre çalıştırabilirse onlar için kar olarak görüyorlar. Çünkü market zincirleri arasında bir rekabet var. Hepimizin bildiği gibi. Yani bir mahallede düşünün, bir markete yani iniyorsunuz, bir bölgede birbiriyle karşılıklı olarak birden fazla market var. Birbirinden farklı olarak. Bunlar hepsi rekabet içerisinde. Ve bunun hacmi de büyüyor, büyümeye devam ediyor. Tabii ki de bundan dolayı işçilerin yani emeğinin gaspının, sömürüsünün artması sonucunda yani bu kölelik durumu da ortaya çıkıyor. Biz bu yüzden aslında böyle bir tek belirledik. Yani aslında keyfi bir şekilde yani mesela A101 örneğini o yüzden verdim ben. Yani saat 7.30'da bir işin işe gelmesini yani öngören, bunu isteyen yani çünkü bir şey yani şu ana kadar görmedik daha biz. Yani biz marketlerin açılış saatlerini biliyoruz, ediyoruz, takip ediyoruz. Ya bu çok erken bir saat hakikaten ve işçiler şöyle tepkiler veriyorlar. Ya biz yani uyanıyoruz daha kahvaltı yapmadan çoluğumuzun, çocuğumuzun, <laughs> anamızın, babamızın yüzünü görmeden gidip işin başına mı geçeceğiz yani? Böyle bir şey olabilir mi? Ve pandemideyiz. Herkes yani sağlığını düşünüyor, kendisini düşünüyor. Şimdi bir de yani düşünün 7.30'da gideceksiniz. 9'da bittiği söyleniyor ama bir de üstüne ek mesai yapıyorsunuz. Yani çünkü ya bu hakikaten basit bir şey değil. Bir gün yani gün içerisinde bir market çalışanın hakikaten durmadan çalıştığını düşünüyorum. Bir yandan yani ya da düşünelim. Bu hakikaten yani bu köleliğe işaret ediyor. Yani hakikaten böyle yani bu kölelik düzenine kadar gitmeye gidiyor. Yani bunun bir aslında nüvesini görüyoruz, örneğini görüyoruz. Biz o açıdan öyle bir hashtag seçtik yani. Bunun sebebi de bu bir yandan.
Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün Doğan Can Aras'la beraber market işçilerinin yaşadığı durumu ve çalışma koşullarını konuştuk. 5 dakikada gündemin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.